Merhaba, Doktor Müge Işık Aydemir ben, radyoloji uzmanıyım. Ekim ayı bilindiği üzere meme kanseri farkındalık ayı ve biz bu ayın sonuna geldik. Meme kanseri ile ilgili bu ay boyunca çok farklı platformlarda etkinlikler, bilgilendirmeler, hastalara yönelik çalışmalar yapıldı. Benim meme kanseri ile ilgili radyolojik olarak e, uzun yıllardır devam eden çalışma e, sonrasında hastalarımla ilgili üç önemli şeye vurgu yapmak istiyorum. İlki, mutlaka aile öykünüzü bilin. Çünkü genetik yatkınlık ve ailede olan meme kanserinin e, sizin de bireysel olarak meme kanseri riskini arttıracağınızı bilerek hem kendinizin hem de e, ilgili olan hekiminizin bu açıdan bilgilendirilmesi çok önemli. İkincisi, düzenli mamografi çektirmek. Özellikle kırk, kırk yaş sonrası kadınlarda düzenli mamografi inceleme ve takibinin meme kanseri tanısında payı çok büyük. Halen daha hem onkolojik çalışmalarda hem radyolojik gelişmelerde mamografinin meme kanseri tanısında altın standart olduğu konusunda tüm dünya hemfikir ve elle saptanan kitlelerin üç yıl öncesinde mamografi ile saptanabildiği konusunda e, bilgilendirme ve çalışmalar, e, destekli çalışmalar devam ediyor. E, mamografi ile ilgili e, farklı ülkelerin farklı yaklaşımlarıyla olan e, sosyal medyada da e, süregelen yanlış bilgilendirme ve e, olumsuz gelişmeler sonrası hastalar bununla ilgili hep bir soru işaretiyle geliyorlar. Bu konuda özellikle kırk yaş sonrası kadınların yıllık mamografilerini aksatmadan e, yaptırmaları konusunda bir kez daha uyarmak istiyorum. Üçüncü de kendi memenizin farkında olmak. Bu da hastalarıma söylediğim en önemli şeylerden biri. Adet görüyorsanız her ay adet bitimi sonrası kendi meme muayenenizi düzenli yapmanızı öneririm. Çünkü meme bir karaciğer, mide gibi değil, elinizin altında olan bir doku ve bundaki değişiklikleri, farklılıkları, daha önceden fark etmediğiniz yapılanmaları kendi meme muayenenizi yaparak saptayabilirsiniz. Ee, eğer adet görmüyorsanız da her ayın belli bir gününü kendinize belirleyerek mutlaka bununla ilgili kendi meme muayenenizi yapmanızı öneririm. Yaşadığımız coğrafyada kadın olmak zor ama sağlıklı kadın olmak her türlü zorluğun üstesinden gelebilmek için bizi her zaman yüreklendirmeli. Sağlıklı günler dilerim.